Görüntü çekeceğim.
Sen al o zaman sırtını.
Sorun yok. Sen beni, beni takip et. Burada hırsızlık olmaz mı? Başıboş insan dolu. Çin'de dolaşsınlar bakalım halk parası böyle insan dolaşsın. Ha pisliği kokuyor yine. Tram, tram şey ne onun adı? Fayton koymuşlar yine.
Ne ya? Aman daha burada ben oturmayayım bir yere yalnız başına falan.
Oturulmaz tabii canım burada.
Ay lüzumsuz insan dolu diyorsun.
O kadar kalabalık ki.
He?
Kemeraltı gibi her taraf kalabalık. Oturuyorlar.
Herkes buraya mı geliyormuş?
Merkezi burasıymış.
Ay herkes burada mı toplanıyormuş akşam olunca?
Bilmiyorum ki.
Evet, bin altı yüz yirmi birde başlıyor. yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir. Evet, otuz yıl. otuz yıl ne sürdü biliyor musunuz burada? Savaş, ne savaşı? Din savaşı. Ne savaşı? Mezhep savaşı.
Tövbe tövbe ne varmış savaşacak.
Protestanlarla Katolikler arasında geldi.
Hepimiz Müslüman kardeşiz.
O yüzden ulusal bayrağı yapıyor.
Aa.
Şimdi burada saat sekizde çok kalabalık olacak. Anlatacağım, duymayanlar da olabilir. Orada çanta, çanta. Kafadan yukarıdan çanta. Ben her türlü söylerim. Burada o kadar zeki insanlar var, inanamazsınız. O yüzden çanta çok önemli. Saati de anlatacağım size. yedide şov var, yedide. Arkadaşlar yedide şov var, yedide. Tamam. Yetişiriz, yetişiriz. yedide şov var. Sizlere burada serbest zaman vereceğim. Ne kadar biliyor musunuz? kırk dakika serbest zaman.
Senin ceketini de koy.
Geceye katılanlar için söylüyorum. kırk dakika sonra sekize yirmi kala burada yine buluşuyoruz. Burada, burada yani. Tamam. Şimdi ileride vereceğim. Bakın çok kalabalık insanlar saati bekliyor. Diğer geceye... Arkadaşlar dinler misiniz lütfen? Geceye katılanlar saat sekize yirmi kala burada buluşuyor. sekize geceye katılan, katılmayanlar. Katılmayanlar. Serbest zaman geziyorlar. Bu meydan alışveriş değil kilisesi önemlidir. Saat tam onu çeyrek geçe geceye katılmayanlar devam ediyorsunuz. Köprü aşağı iniyorsunuz, otobüse. Çok basit bir şey. Ya, yarın da aynı şekilde size serbest zaman vereceğim. Yine geceye katılmayanlar.
Yarın da geceye geleceğiz.
In the year sixteen twenty-one, the Catholic Açık ama e, kapalı.